Teröriste sayın denilen bir mecliste bize sayın demeyin. Gelin. Hırsızların yanında durmayın, gelin. Ermenilerle kucaklaşanların yanında durmayın, gelin. Size Milliyetçi Hareket Partisi yeter. Siz eğer düşmanın istediğini verirseniz kan niye aksın? Ama o zaman devlet olamazsınız. Devlet olmanın birinci şartı vatandaşını korumaktır. İslam'a hakaret ettiniz. Devletin ciddiyetini ayakları altına aldınız. Sizin bu ülkeyi bir dakika dahi yönetmeye hiçbir şekilde hakkınız yok. Türklük bedenimiz, İslamiyet ruhumuzdur.